Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü ayet ve hadisimizin konusu müminin sözünde durmasıdır. Yüce Rabbimiz bir ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Verdiğiniz sözü yerine getiriniz. Şüphesiz ki verdiğiniz sözlerden sorumlusunuz. Peygamber Efendimiz de bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Münafıklığın belirtisi üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünden döner, ona bir şey emanet edildiğinde ihanetlik yapar. Rabbim bizleri bu belirtilerden muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.